İnsansız hava ve kara araçlarıyla Türkiye'nin ilk dijital birliğini oluşturmak için çalışan HAVELSAN, karma sürü konseptinin ilk uygulamasını gerçekleştirdi. Ar-Ge projesi kapsamında sürü zekasına sahip dronlar ve insansız kara aracı BARKAN haberleşerek müşterek görev gerçekleştirdi. İnsansız kara aracının etrafındaki sürü zekasına sahip dronlar belli bir irtifaya yükseldi, hedef bölgelerine dağıldı ve koordinasyonlarını koruyarak görevlerini gerçekleştirdi. Görevin tamamlanmasıyla dronlar ve insansız kara aracı başlangıç noktasına döndü. Karma sürü, kendi kendine organize olmayı başarabilen, merkezi olmayan, kolektif davranış şekillerine sahip bir zeka düzeyiyle görev yapabiliyor. Karma sürü sayesinde çok karmaşık görevlerde bireysel sistemlere göre çok daha hızlı ve etkili sonuçlar alınabiliyor. Operasyon sırasında bir ya da birkaç birey kayıp olduğunda sürüde kalan diğer elemanlar görevi başarıyla devam ettirebiliyor. Çok az sayıda ülke sürü zekası teknolojilerine sahip bulunuyor. HAVELSAN, Amerika Birleşik Devletleri, Çin gibi ülkelerin sahip olduğu bu teknolojiyi Türkiye'ye kazandırmayı amaçlıyor. Şirket yürüttüğü çalışmalar sonunda insansız kara, hava ve deniz araçlarından oluşan dijital birlikler oluşturmayı hedefliyor. Ortaya çıkacak birlikler gündüz ve gece koşullarında başarıyla görev yapabilecek. Karma sürü sistemiyle çoklu hedef angajmanı ve hedefe güdüm, çoklu keşif ve istihbarat, kargo ve mühimmat taşıma, yangın müdahale gibi görevler icra edilebilecek.